Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bir son dakika gelişmesi, kar tatilleriyle ilgili valiliklerden açıklamalar gelmeye devam ediyor. Öncelikle İstanbul Valiliği bir basın açıklaması yaptı. Kar yağışları sebebiyle tabii ki buzlanma, don olayları vesaire ile beraber fırtına, hepsini birlikte düşünerek öncelikle bir gün süreyle okulların tatil olmasına karar verildi. altı Şubat Pazartesi günü itibarıyla kamuda çalışan engelli, malul, hamile personelinde idari izinli sayılması kararlaştırıldı. Valiliğin bu bir günlük ara verilme kararı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar, Diyanet İşleri'ne bağlı Kur'an kursları ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı kreşler. Üniversitelerle ilgili her üniversitenin kendisinin açıkladığı kararlar olabiliyor. Dolayısıyla üniversiteyi takip etmekte yarar var. Örneğin M E F Üniversitesi online eğitim yapacağını açıkladı. Bu arada diğer şehirlere şöyle bir göz attığımızda Isparta'da yine eğitime ara verildi. Bunun içerisinde üniversite de dahil. Bunun yanında arkadaşlar Gaziantep'te, Diyarbakır'da, Şanlıurfa, Bingöl, Muş, Kayseri, Karaman, Bayburt, Elazığ, Hakkari, Tunceli, Malatya, Sivas, Adıyaman, Kahramanmaraş'ta da okullar tatil edildi. Yeni gelişmeler, yeni açıklamalar oldukça karşınızda olacağım. Siz de üniversitenizin web adreslerini, sosyal medya hesaplarını da takip edersiniz arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.